Gaffar Okan, Türk Polis Teşkilatı'nın sembol isimlerinden biriydi. 1960 yılında dünyaya geldi ve genç yaşta polislik mesleğine adım attı. Kısa sürede başarılarıyla dikkat çekti. Gaffar Okan, özellikle İstanbul'daki suçla mücadeledeki kararlılığı ile tanındı. 1990'larda organize suçlarla mücadele eden birimlerin başında yer aldı. Okan, cesareti ve adalet arayışıyla halkın gönlünde taht kurdu. Ancak 10 Ocak 2001 tarihinde hain bir saldırıya uğradı. Okan, görev başındayken suikasta kurban gitti. Bu olay, Türkiye'de derin bir üzüntü yarattı. Gaffar Okan'ın hayatı, cesareti ve fedakarlıklarıyla doluydu. Onun şehadeti, adalet arayışında bir sembol haline geldi. Herkes onun ismini saygıyla anıyor. Okan sadece bir polis değil, aynı zamanda bir kahramandı. Bugün bile onun mirası genç nesillere ilham veriyor. Gaffar Okan, adaletin simgesi olarak kalacak. Unutmayacağız. Çok uzun uğraşlar veriyoruz bu videolar için. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen.